Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba. Tabii ki bugün tekrardan bir kamuflaj ürünle sizle beraberiz. Ürünün adı Alpinestars T-SP X Super Air Camo. Biraz daha uzatabilirlermiş belki. Fiyat performans Alpinestars ürünlerinin bence en tepesinde geliyor. Alpinestars'ın yazlık ürünlerinden biri bu T-SP X. Biraz fit bir kesim var. O yüzden sağda solda veyahut da ön tarafta biraz genişliğiniz varsa bir boy büyüğünü almanızı size şiddetle tavsiye ederim. Üst taraftan alt tarafa doğru incelemeye başlayalım. Boyun kısmında mikrofiber bir alan kullanmışlar, boynunuzu rahatsız etmesin diye. Ön tarafta iki kademeli cırt var. İç tarafında bir cırt, dış tarafında bir cırt ve fermuarı yukarı kadar çektiğinizde de 0'a 0 kapatıyor çok güzel bir şekilde. Omuz tarafında Alpinestars logolarını görüyorsunuz. Bunların üst tarafında dışarıda bir koruma yok. İç tarafında Nucleon Flex, yani flex olabilen bir koruma kullanılmış ve Alpinestars'ın uzun zamandır kullandığı korumalardan biri. Oldukça fazla hava alabilmesi ve güzel bir şekilde darbe emebilmesi ön planda. Hem dirsekte hem omuzlarda bu korumalarımız var. Aşağı tarafa geldiğinizde ceketin alt tarafına baktığınızda iki tane büyük cep görüyorsunuz dış tarafta. Sağda ve solda cebiniz var. Gayet sade ve fit bir görünüm var. Bilekte güzel bir cırt kullanılmış. Bunu açtığınız zaman kol bayağı büyüyor. Eldiveni içeri sokmak istiyorsanız veyahut da biraz hava girsin istiyorsanız yazın. Bunu kapadığınız zaman da eldivenin içine sokabiliyorsunuz. Yukarı doğru çıktığımızda dediğim gibi dirsekliğin üstünde kol çok oynamasın diye iç tarafta normalde çıtlar kullanılır veyahut da ayar kemerleri kullanılır. Alpinestars burada değişik bir şey yapmış. İç tarafa elastik bir malzeme koymuş. İçeriden küçük bir kemer geçiyor. O şekilde kolunuzu geçirdikten sonra genişliyor ve kolu tutuyor. Hiçbir şekilde dirseğinizdeki korumanın dönmesi söz konusu olmuyor. Dış tarafta baktığınız gibi burası tamamen file mesh. Ön taraf tamamen file mesh. Arka tarafa geçtiğinizde de bütün arkanın file olduğunu görüyorsunuz. Yukarıdan aşağı inen çizgi böyle reflektif. O yüzden gece kullanımlarında arkadan bayağı belirgin bir hale geliyor. Aynı şekilde bel tarafında da velcrolarımız var. O yüzden belin genişliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi iç tarafına geçelim. İç tarafta güzel kocaman bir koruma yeri yapmışlar. Oraya istediğiniz korumayı kullanabilirsiniz. Alpinestars'dan 1, 2, 3 artık level kaç istiyorsanız. Veyahut da elinizde başka bir koruma varsa koyabilirsiniz. Normalde bunlar korumalarla beraber gelmiyor. Sonradan takmanız gerekiyor. Fermuarımız var. Bu fermuar bağlantı fermuarı değil. Buradan korumayı sokuyorsunuz içine. Arka tarafta bayağı geniş. Korumayı soktuktan sonra ayrı bir cebi var bu arada korumanın içinde. Rahat bir şekilde hava almaya devam edebiliyorsunuz. Güzel olan özelliklerden biri bağlantı yok dedik ama burada tokalarımız var. Bu tokalarla eğer kot pantolon giyiyorsunuz veyahut da herhangi bir pantolon giyiyorsunuz, onun kemerinden geçirip alt tarafı kilitleyebiliyorsunuz ki hareket ettiğiniz zaman arka taraftan bir açılma söz konusu olmasın. İç tarafta da ceplerimiz var. Dış taraftaki ceplerin aynı şekilde iç tarafına da kocaman iki tane cep koymuşlar.
Bir tane sağda, bir tane solda cebimiz var. Tabii ki bu ceplerde velcrolu, içine koyduğunuz şeyler sağa sola dağılmıyor, oynamıyor. Alpinestars'dan bağımsız olarak da söylemem gereken bir şey var. Özellikle yazlık bir ceket alıyorsanız içerideki mesh'in tamamen ceketten ayrı olması. Çünkü bu olduğu zaman içeride bir hava sirkülasyonu oluyor ve terlediğinizde o ter üzerinize yapışık bir şekilde kalmıyor. Tabii ki ceketin tek rengi değil, farklı renkleri de var. Normalde stealth ceket olarak geçiyor onlar. Biraz bu janjanlı ama düz bir renk aldığınız zaman motoru kullanıp kullanmamanız insanlar tarafından böyle bir soru işareti olarak kalıyor. Stealth bir ceket istiyorsanız da fiyat performansı olarak Alpinestars T-SP X Super Air Red Flu Camo ceketi sizinle beraber. Tabii ki nereden alabiliyorsunuz? motomax.com.tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından alabiliyorsunuz. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.